Merhaba sevgili değerli öğrencilerim. Geçen dersimizde katı basıncını işlemiştik. Bugünkü dersimizde arkadaşlar sıvı basıncıyla devam ediyoruz ve bekletmeden başlıyoruz. Evet, katı basıncına çalıştık mı arkadaşlar? Evet, güzel. Sorularınızı bekliyorum. Videonun altına yorumlarınızı da bekliyorum. Bu noktayı unutmayalım. Evet, sıvıların basıncı. Sıvılar akışkandır. Bu nedenle sıvılar temas ettikleri yüzeye basınç uygularlar. Bakın biz katı basıncını işlerken ne demiştik? Katılar bıraktığımız zemine belli bir ağırlık etkisi yapıyordu. Belli bir kuvvet uyguluyordu. Bundan dolayı basınç uygulanıyordu. O zaman hocam sıvılar nasıl basınç uygulayacak? Bakın ben bir kaba sıvı bıraktığım zaman sıvı kendi içerisinde kaba temas ettiği bütün yüzeylere basınç uygulayacak. Yani sıvı bu yüzeyde basınç uygularken bu yüzeyde basınç uyguluyor, buraya da basınç ve tabana da basınç uyguluyor. Ve acaba hocam bu uyguladığı bütün basınçlar birbirine eşit mi? Tabii ki de değil. Birazdan onları görüyoruz. Bakın sıvı basıncı formülü yazıyorum. P eşittir basınçtı bizim. H çarpı D çarpı G. Evet, H ne demek, D ne demek, G ne demek? Hemen yazıyoruz. H arkadaşlar yükseklik. Biz sıvının dolu olduğu şu yüksekliğe ne diyoruz? H diyoruz. D dediğimiz kavram yoğunluk. Yani sıvının cinsi arkadaşlar yoğunluğu bizim basıncımız için önemli bir etken. G arkadaşlar yer çekimi. Ama dünyadaki birçok yerde yer çekimi aynı olduğundan dolayı yer çekimini formülde çok kullanmayabiliriz. Bizim için önemli olan iki kısım var. Yükseklik ve yoğunluk. Bunların etkilerini birazdan zaten ayrı ayrı incelemiş olacağız. Yani ben bir kap içerisine bir sıvı bıraktığım zaman sıvı kabın içerisinde kendi yaptığı baskıdan dolayı bir basınç uygular arkadaşlar. Bakın dikkat dedik ki H'a bağıntılı, yani yüksekliğe bağlı. O zaman benim H miktarım arttıkça basıncın artması lazım. Yani benim H'ım 1 iken basınç 1 olur belki. H'ım 10 iken basınç 10 katına çıkar. Demek ki yükseklik arttıkça basınç artar. Bunu şu mantıkla düşünebilirsiniz. Bakın şu yüzeydeki, şu seviyedeki basınca bakın. Üzerinde ne kadar sıvı var? Az miktar sıvı var. Sizce az bir miktar sıvının uyguladığı ağırlık kuvveti mi daha fazladır? Şu taraftaki daha fazla bir sıvının uyguladığı ağırlık mı daha fazladır? Tabii ki sıvı miktarı arttıkça ağırlığı artıyor. Ağırlık arttıkça ne oluyor arkadaşlar? Uyguladığı kuvvet, basınç miktarı artıyor. İşte sıvı basıncının yüksekliğe bağlı olmasının sebebi de budur. Yani yükseklik arttıkça miktar artıyor. Miktar artınca baskı artıyor. Baskı artınca da arkadaşlar basınç artar. Bundan haberiniz olsun.
Evet. Sıvı basıncı formülünü yazmıştık. P eşittir H, D, G. H neydi? Tekrar edelim. Yükseklik. D arkadaşlar yoğunluk. G arkadaşlar yer çekimi kuvveti. Bunları unutmuyoruz. Perşembe haftanın 4. günüdür diye de bunu kodlayabilirsiniz. Ama hiç gerek yok. Zaten unutmayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Perşembe haftanın 4. günüdür. Bu şekilde de yapabilirsiniz. P sıvı basıncı, H yükseklik, derinlik yani sıvının derinlik miktarı, D sıvının yoğunluğu, G yer çekimi ivmesi. Bahsettiğimiz gibi dünya üzerinde çok sayıda değişmediği için kullanmayabiliriz ve kullanılmayacak arkadaşlar. Biz sıvı basıncı sorularında arkadaşlar formülle çok işimiz olmayacak ama formülde şu kısmı bilmemiz lazım. H çarpı D'yi iyi bilmemiz lazım. Sebebin şundan dolayı basıncın neye bağlı olduğunu görmek lazım. Yüksekliğe bağlı ve yoğunluğa bağlı. Yani sıvı basıncı başka hiçbir şeye bağlı değil arkadaşlar. Sadece yükseklik ve yoğunluk. Yükseklik değişirse basınç değişir, yoğunluk değişirse basınç değişir. Bunların dışında basıncı değiştiren bir etken yoktur. Bunu unutmuyoruz. Evet, inceleyelim öncelikle. Derinliğe bağlı demiştik. Bakalım derinliğe bağlı nasıl bir bağlantı var? X kabı olsun, Y noktası olsun. X noktasındaki sıvı basıncıyla Y noktasındaki sıvı basıncını inceleyelim. Bakın, iki kapta da su var. Aynı sıvılar var. O zaman D'lerimiz aynı mı arkadaşlar? Bakın, D denilen şey yoğunluktur. Yoğunluk yani öz kütle demektir. Öz kütle de bir madde için ayırt edici bir özelliktir. Yani madde aynıysa D'leri aynıdır. Madde farklı madde ise D'leri farklıdır. Bunu unutmuyoruz. İki kapta da su olduğundan dolayı, aynı sıvılar olduğundan dolayı aynı D'ye sahipler demektir arkadaşlar. D'lerde bakın, ben bunun yüksekliğine H dedim. Bunun yüksekliği daha fazla olduğu için 2H diyelim mi? O zaman basınçlarını yazıyorum. PY'yi yazıyoruz arkadaşlar. Yüksekliğim ne kadar? 2H, yoğunluğum D arkadaşlar. Bakın basınç ne? 2HD. X'i yazıyorum. Yüksekliğim kaç? Px eşittir H çarpı D mi oldu? Dikkat edin arkadaşlar. X HD iken Y 2HD. Bu durumda ne olmuş oldu? Y'nin basıncı X'in basıncından daha büyük, daha fazla olmuş oldu. Unutmuyoruz. Demek ki yükseklik arttıkça sıvıların basıncı artar. Bu notu hemen yazıyoruz. Unutmayın. Yazmadan öğrenilmiyor fizik. Devam ediyoruz. Yükseklik basınç ilişkisi. Eğer ki biz ne demiştik? Yüksekliği fazla olan suyun tabana yaptığı basınç aynıydı, fazlaydı. Yani derinlik arttıkça basınç artıyordu. Bunları şekiller üzerinde inceleyelim. Bakın bir su seviyesi var arkadaşlar. Ben su içerisinde bir tane piston bırakmışım. Şekilde tam net görünüyordur. Pistonu bakın suya az batırdığım zaman buradan sudan dolayı basınç uygulayacak. Ve bu basınç buradaki suyu buraya doğru itmek isteyecek. Bakın burada uygulanan basınç suyu ne kadar yükseltmiş?
Çok az bir miktar yükseltmiş. Ama ben ne yaptım? Pistonu daha derine batırdım. Derine indikçe ne oluyordu? Biz demiştik ki basınç artar. Yani alttaki basınç yukarıdaki basınçtan daha fazladır. Neden? Çünkü yükseklik arttı. Evet, ben bunu aşağı doğru indirdim. Ne yapmış oldum? Yüksekliği arttırdım mı? Evet. Yükseklik arttığı için ne oldu? Basınç arttı. Yani suyun buraya uyguladığı basınç arttı. Basınç artınca ne olacak? Burayı daha fazla itmesi lazım. Bakın. Basınç arttı, suyu daha fazla itti ve su daha fazla yükseldi. Burada H kadar yükselmişken burada 2H kadar yükseltmiş oldum. Demek ki karşınıza bu tarz şekilli bir soru geldiği zaman ne yapmanız lazım? Eğer ki daha derine batırdıysam suyu daha fazla yükseltmesi lazım. Sebebi çünkü ben basıncı arttırdım. Basınç arttı. Basınç arttıkça ne yapması lazım? Suyu yükseltmesi lazım. Unutmuyoruz. Bakın demiştik biz derinlik arttıkça basınç artar. Yani şu noktadaki basınçla bu noktadaki basınç ve bu noktadaki basınç farklıdır arkadaşlar. Yani en alttaki basınç en büyüktür. Ben buraya X, buraya Y, buraya Z dersem Px büyük olur, PY'den o da büyük olur, PZ'den. En büyük basınç X'tedir. Çünkü daha derinde. Derinlik arttıkça sıvı basıncı artar. Evet, o zaman şöyle düşünün. Mesela ben bu 3 noktadan delik açtığım zaman Z'den çıkan fışkıran su çok uzağa gitmez. Çünkü üzerine etki eden basınç az. Yani çok fazla bastırmıyorum demektir. Bastırmayınca su çok kuvvetli gitmez. Ama X'teki derinlikte su daha uzağa gidiyor. Sebebi neden? Üzerinde çok baskı var. Çok baskı olduğundan dolayı daha hızlı ve daha uzağa gidiyor. Demek ki ben bu tür kaplarda açılan deliklerde basınç azsa daha çok az bir yol kat eder. Basınç fazlaysa yani derindeyse daha uzağa gitmesi lazım. Bunda bu şekillerde önemli sorularda karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Sıvının yüksekliğe, basıncın yüksekliğe ilgisini işledik. Bir sonraki konumuz sıvının yoğunlukla ilişkisi nasıldır, basınçla ilgisi. Formülü tekrar yazıyoruz. Sıvı basıncı P eşittir H çarpı D çarpı G mi? G'nin bir önemi yoktu çünkü değişmiyordu, sabitti arkadaşlar. Basınç neye bağlıydı? H'a bağlı, bir de yoğunluğa bağlı. Burada yükseklikler eşit mi? Yükseklikler eşit. Ne kaldı? Yoğunluk. Demek ki yoğunluğu büyük olanın basıncı da büyük olur. Evet, ben alkol ve suyu incelediğim zaman arkadaşlar aynı yükseklikte su ve alkoldan suyun yoğunluğu fazla olduğu için tabana yaptığı basınç daha fazladır. Bakın yükseklikler aynı ama suyun yoğunluğu alkolün yoğunluğundan daha fazla olduğu için Suyun basıncı alkolün basıncından daha büyük olmak zorunda. Bakın yoğunluk denen şey kabaca şu. Yani sıvının kendi içerisinde daha yoğun olması. Mesela şöyle düşünün. Bir yoğurt ayrana göre daha yoğundur. Yani ben yoğurda su katarak onun yoğunluğunu azaltmış oldum. Ama yoğurt daha yoğun olduğu için yoğunluğu daha fazladır. Ayran daha yoğunluğu az olan bir madde gibidir. Yani yoğunluk demek sıvıyı biraz daha katıya yaklaştırmak demek. Daha böyle katı hale getirmek demek. O yüzden öyle düşünebiliriz. Suyun yoğunluğu alkolün yoğunluğundan daha büyük olduğundan dolayı aynı yükseklikte ise suyun basıncı alkolün basıncından daha büyük olacaktır arkadaşlar. Evet, bunu başka bir şekilde daha inceleyelim. Aynı derinlikte su ve yağ var arkadaşlar. Dikkat ederseniz mesela eskiden bu deneyi yapmışsınızdır. Ben bir su bardağının içerisinde suyun üzerine biraz yağ döktüğüm zaman yağın üst tabakada kaldığını görürüz. Yani suyun altına batmadığını görürüz. Bu durumda ne demek arkadaşlar? Yağın yoğunluğu daha az, su daha fazladır. Yani ben bir kaba su ve yağ eklediğim zaman yağ üstte kalır, su altta kalır. Yoğunluğu fazla olan daha ağır gibidir. Yani daha ağır gibi düşünebiliriz. Yoğunluğu fazla olan altta olur, az olan üstte kalır. Bu durumda suyun yoğunluğu yağın yoğunluğundan daha büyüktür arkadaşlar. Bakın suyun yoğunluğu daha büyük mü? O zaman yoğunluğu büyükse ben şunu diyebilirim. Şuraya yazıyorum. P su, suyun basıncı büyüktür P yağ, yağın basıncından. Evet, bu durumda buradaki basınç buradaki basınçtan büyükse o zaman buranın daha fazla yükselmesi lazım. Buranın da daha az yükselmesi lazım. Zaten şekil bize onu göstermiş arkadaşlar. Yoğunluğu fazla olanın, basıncı büyük olan kısım sıvıyı daha fazla yükseltir. Basıncı az ise sıvı daha az yükselir. Bu yükselmesinin sebebi arkadaşlar basınç farkından dolayıdır. Bunları da unutmuyoruz. Evet, devam edelim. Değişik kaplarda sıvı basıncının zamana bağlı değişim grafikleri nasıl olur? Grafik önemli. Sorularda kesinlikle karşımıza çıkacak. Öncelikle grafik okumayı öğrenmemiz lazım. Onların hakkında birkaç şey söyleyeceğim tabii ki de. Bakın dikkat edin. Birinci kabımız düz bir kap. Ben musluğu açtığım zaman, musluktan su döküldüğü zaman arkadaşlar bu kap dolmaya başlayacak. Şimdi doldukça dikkat edin arkadaşlar. Kap düzgün bir kap olduğu için sürekli düzenli bir şekilde dolacak. Yani kabın yükselme süresi, yükselme miktarı hep aynı olduğundan dolayı zaman geçtikçe basınç hep aynı miktarda artacak. Bakın zaman geçtikçe basınç doğrusal artıyor. Çünkü kap da doğrusal. Kap doğrusal düz bir kapsa basınç da doğrusal ve düz olur. Yani her zaman aynı miktarda, aynı oranda artar demek. Ama bakın şu kaba baktığım zaman alt kısım daha dar, üst kısmı daha geniş. Bu ne demek biliyor musunuz? Bakın ben diyelim ki 2 dakika boyunca suyu açtım. Su geldi geldi şu kadar doldu.
Bakın 2 dakikada basıncım bu kadar yükseldi, arttı yani. Sonra 2 dakika daha açtım ama bu kadar, bu kadar doldu. Normalde aynı miktar suyu boşalttı ama bakın kap yukarı doğru genişledi. Yukarı doğru genişledikçe ne yapmış oldu? Artık dolan yüzey alanı miktarı arttı. Yani ben burada V kadar su varsa burada da V kadar su var ama bunun kadar yükselmedi. Çünkü kap genişledi. Demek ki eğer yukarı doğru genişleyen kaplarda ben aynı miktarda su akıttığım zaman basınç ilk başta hızlı artarken artma miktarı yavaşlayacak arkadaşlar. Yani basıncı daha geç, daha çok zamanda artmaya başlayacak. Yani grafik azalan bir grafik olması gerekiyor. Bu kaba dikkat ettiğimiz zaman kap yukarı doğru ne olmuş? Daralan bir kap. Yani zaman geçtikçe basınç daha da fazla artması lazım. Bu şekilleri çizin. Unutmayın, sorularda kesinlikle arkadaşlar karşınıza çıkacaktır. Üzerine basarak söylüyorum. Haberiniz olsun. Evet, bileşik kaplarda devam ediyoruz. Sıvı basıncında çok önemli bir notumuz var. Hemen notumuzu şuraya yazıyoruz. Aynı sıvılarda aynı yükseklikteki basınçlar birbirine eşittir. Bu ne demek? Bakın basınç formülünü tekrar yazıyorum. P eşittir sıvılar için H çarpı D mi? Bakın aynı sıvı mı? Aynı sıvı. D'ler aynı demek. D ile işim bitti. Ne kaldı? Yükseklik kaldı. Demek ki basınç sadece yüksekliğe bağlı demektir. Burada kabın şekli var mı? Yok. Kabın genişliği var mı? Yok. Demek ki basınç bunlara bağlı değil. Basınç sadece neye bağlı? Yüksekliğe bağlı. Demek ki yüksekliği aynı olduğu sürece kabın şekli, kabın genişliği ne olursa olsun basınçlar birbirine eşittir yani arkadaşlar. Bakın burada geniş bir kap var. Ben geniş kabın buradaki basıncına P dersem daha farklı kap aynı yükseklikteki buradaki basınç da ne olur? P olur. Buradaki basınç P olur. Buradaki basınç P olur. <coughs> Basınçlar değişmez arkadaşlar. Sebep neden dolayı? Basınç sadece yüksekliğe bağlı. Başka bir şeye bağlı değil. Kabın şekline bağlı değil. Kabın şekli ne olursa olsun yükseklikler aynı ise, dikkat edin, yükseklikler aynı arkadaşlar. Yükseklikler aynı ise uyguladıkları basınçlar da birbirine aynıdır. Bu not önemli, unutmuyoruz. Şekildeki bileşik kabın içerisinde konulan sıvının yüksekliği eşittir. Buradan sıvı basıncının kabın şekline bağlı olmadığını anlarız arkadaşlar. Bunları hemen yazıyoruz. Evet, Pascal prensibi, sıvıların basıncı iletmesi. Evet, şekle geçmeden önce size burada bir şey göstermek istiyorum. İyi izleyin arkadaşlar, bakın.
Bir kap var, içerisinde bir sıvı var. Ve ben kap içerisine bir cisim attım. Evet. Şimdi buradaki sıvı bu kaba basınç uygularken şunu unutmuyoruz. Basınç sadece yukarıdan aşağı değildir arkadaşlar. Basınç sıvının içerisindeki cismin her noktasında aynı miktardadır. Yani ben buradan basınç uygularken buradan da basınç uyguluyorum. Buradan da basınç uyguluyorum. Yani her yönden basınç uyguluyorum. Basınç sadece yukarıdan aşağı uygulanmaz. Cismin her yerine ve her yönüne uygulanır. O yüzden dolayı sıvılar üzerlerine uygulanan kuvveti aynen iletmezler. Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı aynen iletirler. Bakın katılar kuvveti iletiyordu, basıncı iletmiyordu. Sıvılar ise, not yazıyoruz, sıvılar basıncı aynen iletir. Yani ben bir balon içerisinde bir miktar su koyduğum zaman ve delik açtığım zaman arkadaşlar, yukarıdan bastırdığım zaman, dikkat ettiğim zaman her bir delikten eşit miktarda su çıkıyor. Neden acaba? Çünkü ben üzerine bir basınç uyguluyorum ve sıvılar bu basıncı değiştirmeden her noktaya aynı miktarda uyguluyor. Her noktaya aynı miktarda gönderdiğinden dolayı her bir delikten aynı miktarda su çıkıyor. Bunun sebebi de arkadaşlar sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı aynen iletirler, değiştirmeden, haberiniz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Su cenderesinde de karşımıza özellikle bunlar çıkacak arkadaşlar. Kesitleri farklı iki silindiri var ve dikkat edin, aynı sıvılar. Biz aynı sıvılarla ilgili ne demiştik? Aynı sıvılarda aynı yükseklik basınçlar birbirine eşittir. Bizim en büyük kaidemiz, en büyük kuralımız bu olması lazım. Özellikle aynı sıvılar ise benim bu noktadaki basıncım ile bu noktadaki basıncım birbirine aynı olmak zorunda. Buradaki basınç ile buradaki basınç aynı olmak zorunda. Neden? Çünkü yükseklikler farklı. Bakın buradaki basıncı yazayım. Şu an bu noktada piston var. Piston hemen alt kısmı. Sıvı var mı? Yok. O zaman burada hocam hangi basınç var? Bakın üstte bir katı var ve kuvvet var. Demek ki katı basıncı var. Ben bu noktaya göre aldığım zaman şunu diyorum bakın. F bölü S mi? F yüzey alanı S1'miş. Doğru mu? S1. Yazdık mı? Hatta S kadar diyelim. Daha geniş, bu daha dar. S ile uğraşmayalım. S diyelim. Eşittir. Bakın buradaki basınç ne? Yukarıda ne var? Ağırlık var. G bölü tabanım ne kadar? Daha geniş. Ne oldu? 2S. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda. Eşit olmak zorunda. Bu durumda ben şunu diyebilir miyim? Bunlar birbirine eşitse arkadaşlar G büyüktür F'ten diyebilirim. Bakın buradaki ağırlık buraya uygulanan kuvvetten daha büyük. Neden? Daha geniş bir kısma gelmiş ve aynı seviyede tutmuş. Demek ki ben daha ağır bastırmışım. Bunu unutmuyoruz. Bu su cenderelerinde yükseklik aynı olduğu sürece basınçlar birbirine eşittir ve geniş olan kısımdaki ağırlık her zaman daha fazladır. Dar olan kısımdaki kuvvet ve ağırlık daha küçüktür arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde burada noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde gaz basıncı ile devam edeceğiz.
Esen kalın, kendinize iyi bakın.